Bu hikayeyi?
Bilmiyorum. Fazla özel olmaz mı?
Bence
Merhaba. Erken mi geldin yoksa?
Hoş geldin. Yok. Biz de kitabın içeriği hakkında konuşuyorduk. Siz Kerim Bey'le tanışmıyorsunuz değil mi? Kerim Bey, Tuna Hanım avukatımdır.
memnun oldum.
Ben de.
Ben de artık kalkayım. Bu kitabı size bırakıyorum Lale Hanım.
Tamam, teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi günler. Nasılsın bakalım? Geçen gece sesin çok kötü geliyordu.
Öyleydim de. Ateş içine doğmuş gibi geldi yanıma.
Ne alırsınız?
Çay alayım.
Tabii.
Kızların yanından döndükten sonra ev o kadar boş, o kadar karanlık geldi ki. O kadar yalnızdım ki. Sanki ayrılığın acısı gelip oturdu içime.
Normal bu. Kendine hiçbirinin yasını tutma izni vermemişsin ki.
Afiyet olsun.
Boşanma, ameliyat, velayet davası. Biraz rahatlayınca bastırdığın her şey dışarı çıktı tabii.
Herhalde.
Ege'nin evinde tatsız bir şey olmadı değil mi? Zeynep'le falan yani.
Yok. Olmadı.
Zeynep, neden içine limon katacaksın?
Daha tatlı olsun diye.
İyi de limon tatlı değil ki. Hem annem bunun içine limon konmaz derdi.
Ben böyle yapıyorum Ececiğim.
Aa, o zaman yemem ben onu.
Akşam yemeğini hep beraber yiyeceğiz Ece. Sen de bunu yiyeceksin.
O zaman bana bir parça limonsuz yapsana. Annem benim sevmediğim yemek olunca öyle yapardı.
Ama artık annem burada yok Ece. Ben varım, tamam mı? Bu yüzden ben ne dersem o olacak. Ece, özür dilerim.
Gel kızım.
Baba ben o yemekten yemesem olmaz mı?
Olur kızım. Hatta bakın ne diyeceğim. Hadi üçümüz yemeğe çıkalım bu akşam. Baş başa ne dersiniz ha?
Sadece üçümüz mü? Sen, ben bir de ablam öyle mi?
Evet. Hem de ne isterseniz onu yiyeceğiz.
Ay pizza olur mu?
Olur. Hadi ben geliyorum şimdi. Siz de montlarınızı giyin.
Yaşasın! Yaşasın!
Zeynep sen ne yaptığını sanıyorsun?
Özür dilerim. Sinirlerim o kadar yıprandı ki.
Onlar daha çocuk, anladın mı? Çocuk. Senin ruhsal durumunu takip edemezler.
Biliyorum, biliyorum. Gönlünü alacağım Ece'nin. Bir daha da olmayacak.
Tabii ki olmayacak. Zeynep, ben seni öncelikle çocuklarım için seçtim. Onlara iyi bir anne olursun diye. Bunu sakın unutma. Ben kızları yemeğe çıkarıyorum. Sen de biraz yalnız kalıp kendini toparlarsın, tamam mı?
Ege. Ege. Ege bir dakika.
Zeynep lütfen.
Ege lütfen. Ben gerçekten...
Hadi kızlar, Zeynep'i Allah'a ısmarladık diyorsunuz.
Alasma. Alasma ağladık Zeynep.
Geç kalmayız.
Eda.
Beni kabul eder misin? Söz bir daha huysuzluk yapmayacağım. Sana kötü de davranmayacağım.
Eda. Ortadan kaybolduğunda nasıl korktum biliyor musun? Seni bir daha göremeyeceğim diye. Sakın gitme bir daha.
Gidecek yerim kalmadı ki.
Eda'nın nerede olduğunu nasıl bilmezsin Lale? Hani neredeyse hak vereceğim kıza.
Ne demek bu Ateş?
Sen son zamanlarda kız kardeşine hiç dikkatlice baktın mı? Onunla konuşmayı denedin mi?
Sen benim yerime yeterince konuşmuyor musun zaten?
Lale.
Elimden gelen bu Ateş. Ne yaparsam yapayım ona bir türlü ulaşamıyorum. Tabii senin de pek yardımcı olduğun söylenemez.
Bak sadece kızın ayağa kalkmasına yardımcı oluyorum.
Ona sahte umutlar vererek mi? Ha? Yoksa peşinden koşturarak mı?
Seni tanımasam kıskanıyorsun diyeceğim Lale.
Saçmalıyorsun.
Acaba
Doyduk mu?
Doyduk.
O zaman tatlı istemiyorsunuz. Peki, öyle olsun.
O kadar da doymadık, daha yer var benim karnımda.
Sen tatlı istemiyor musun Naz?
Aa.
Kızlar, aklıma başka bir şey geldi.
Neymiş?
Annenizi ziyarete gidelim mi?
Bizim annemize mi şimdi?
Evet.
<laughs> Canım baba.
Kızım.
Hadi çabuk olalım.
Dur annenizi arayalım önce.
Arama, sürpriz yapalım ona. Eskiden olduğu gibi olur mu?
Olur.
Ateş, Eda'dan uzak durmanı istiyorum.
Onunla görüşmemin, arada sırada dertleşmemin ne sakıncası var ki?
Eda'yı oyuncağın yapmanı istemiyorum, o kadar.
Ağzından çıkanı duyuyor musun sen? Benim ne olduğumu düşünüyorsun ki? Senin gözünde nasıl bir adamım ben Lale? Sana soruyorum. Neyim ben senin gözünde? Allah kahretsin be! Neyle uğraşıyorum ki ben? Bitti Lale, tamam mı? Bitti! Ne sen ne de kardeşin. Canınız ne istiyorsa onu yapın. Ama benden uzak durun.
Efendim Zeynep.
Ege. Erken döneriz demiştiniz, merak ettim.
Kızlarla Lale'nin evine gidiyoruz.
Ne? Lale'nin evine mi gidiyorsunuz?